Ana, yanlış yere geldim lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Minecraft arkadaşlar çok güzel bir haritayla karşınızdayım. Haritamızın ismi nerede yazıyor lan? The Ultimate Block 2 adlı bir harita arkadaşlar. Cidden çok güzel bir harita. Ayrıca de bu harita için güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Güzel bir like patlaması gelirse gerçekten çok çok sevinirim. Şu anda video beğendiğinizi hissediyorum ve rules, kuralları okuyalım. Ne diyor? Hile yapma diyor. Only, tamam, Game Mode 2'ye alalım. Game Mode 2'de oyna diyor. Yazamıyorum. Keşke bir de yazabilsem. Aynen yazdım. Ve map information, map hakkında falan filan. Geç abi bunları ve start diyelim abi. The Ultimate Block 2. Evet abi, cidden yalnız çok güzel bir harita ya. Level 1 ve sanırsam en son level 9 var. Tamam, şimdi level 1'e girelim. Şimdi girdik abi, Maze. He, görünmez şeyli base, tamam. Şöyle. Şu anda nereye giderse oraya gidiyorum abi. En son oraya gideceğiz sanırsam. Şu anda nereye giderse oraya gidiyorum. Şöyle karışık kuruşuk. Şöyle aman abim. Aman abi diye diye bir dakika oraya geçemiyorum. Şöyle geçebiliyorum muyuz oraya? Geçemiyoruz galiba. Abi vallahi uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum. Abi buraya geçebiliyoruz. Şuraya geçtim. Şöyle. Cidden arkadaşlar çok karışık bir... Abi bir dakika gidiyorum. Abi bir yana durdum. Şöyle gidiyorum. Abi cidden çok garip bir olaylar var şu anda ya. Aman abi şöyle gittim. Ha gidiyorum. Gidiyorum, vardım. Vallahi vardım. Completed. Hadi. Ha tamam, süper abi şimdi. Abi bir tane. He, sanırsam bak şunu craft edeceğiz. Bak şimdi 8 tane var. 1 2 3. Aynen aynen abi süper. Yemin ediyorum süper. Sanırsam şunu craft edeceğiz abi oraya gidince de. Oyunun sesini biraz daha arttıracağım. Şunu bir 40 alacağım abi. Level 2, level 3'e giremiyor muyuz birden ya? Düğme yok, tamam. Level 2. Aman abi. Parkur. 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 Bir dakika. Hop. Abi uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum. Böyle geri mi döneceğim, ne yapacağım, uyuz oldum, öleyim bari. Aman abi ölüyorum. Aman abi geliyorum. Yeniden doğ. Şimdi. Böyle böyle. Aman abi takıldı, vallahi takıldı öldüm. Vallahi inan takıldı öldüm abi. Benlik bir suç yok. Vallahi benlik bir suç. Şimdi böyle atladım. Böyle atladım. Aman abi derken öldüm. Bir dakika, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım abi. Bunu başarabileceğime inanıyorum. Şimdi buradan atladım. Buradan atladım. Aman abi. Aman abi, agalar her yerde ve başardık. Ne diyor? Bir şey demiyor. Bastım. Ha burası açıldı. Oo, yeniden parkur var. Vallahi yeniden parkur var ve düştüm ha. Kolay parkur ama ben neden düşüyorum? Çünkü ben malım. Abi bir dakika. Şey yok burada yalnız. Spawn point yok abi, bir dakika. Aman abi. Aman abi atladım vallahi. Hop açıl. Bir tane daha mı? Abi yapma. Görünmez mi? Vallahi görünmez. Ciddi söylüyorum. Uyuz oldum. Ya cidden bayağı güzel. Gerçekten Yani ben cidden uyuz oldum. Bir dakika bir şey yapacağım ya. Oraya bir spawn point çekerim olmadı. Yani cidden şu anda uyuz oldum. Bir dakika şöyle atladım, şöyle atladım. Aman abi. Abi cidden çok sıkıntılı ya. Vallahi şu tarz hani ayağın kayıyor gibi oluyor abi. Atlıyorsun. Hop şöyle atladım mesela. Aman abi, aman abi dedim. Ondan sonra buradan böyle böyle yaptım. Sonra buradan hop hop yaptım. Tamam, ben buraya bir spawn point çekerim abi. Aman abi. Çekemiyorum abi. Hop çektim abi. Şimdi hop. Buraya direkt oraya atlanmıyor, onu anlamış oldum. Direkt böyle bir atlayayım dedim ama maalesef ki atlanmıyor. Hop şöyle bir atladım. Hop şöyle bir atladım. Hop şöyle bir atladım. Hop şöyle bir atladım. Hop şöyle bir atlamadım. Son anda abi. Vallahi son anda abi. Bu sefer yapacağım. Hop şöyle bir atladım. Aman abi dedim. Süpersin abi. Agalar her yerde. Aga ailesi ve işte bu. Vallahi işte bu, tıkladım. Completed. Yemin ediyorum işte bu. Blok verdi. Aynen abi, oradaki şeyi yapacağız şimdi. Level 3. Goal'a bakayım. Run. Koşuyorum. Aman abi. Aman abi. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Koş koş koş. Ölüyorum. Geberiyorum. Dünyanın sonuna düşüyorum şu anda. Uyuz oldum. Bir dakika, yeniden doğum. Şimdi. Ya reset. Al zıplay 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 abi space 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 space, aman abi, aman aman aman, ve işte bu kadar. Completed. Aman abi bakayım. O düğme verdi, demek ki o değilmiş. Neyse bakalım. Tamam. Level 3 mü? Aynen level, bir dakika. Level 2. Level 3. Bu ne? Bir şeyler, neyse. Level 3 abi. Buraya geçmedik mi abi biz? Gözünü seveyim. Reset'te bakayım. Ben de ondan şaşırdım. Hani level 4 neden çıkmadı falan filan diyen. Bir dakika tekrar bir bitirelim bakalım. Ne olacak abi? Aman abi ve completed. Tamam, aynılarından tekrar verdi de şimdi. Level 3, level 4 neden çıkmadı? Level 4'ün düğmesini biz koyacağız çünkü abi. Bayağı mantıklı yapacağız. Skydive. Oo. Abi paraşütle mi atlayacağız yoksa? Ciddi misin? Abi paraşütle atlayacağız uçaktan. Abi mükemmel şeyler var. Nereye düşeceğiz? Suya düşeceğiz. Suymuş, tamam. Aman bakmadan atlarım. Aman abi şöyle. Hop süper abi şimdi. Buradan böyle yapıyorum. Tıklıyorum. Ve completed, işte bu kadar. Yemin ediyorum işte bu kadar abi. Level 4 tamamlandığına göre level 5'e geçebiliriz abi. Ve level 5'in düğmesi varmış. Geçelim. Ne diyor? Level 5. Find the button. 20 eksi 16 artı 6. 4 10 abi. Tamam. Place the button.
Konulmuyor. <laughs> Çünkü butonum yok. Bir dakika abi, uyuz oldum. Bu ne ki? Bir dakika. He, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koydum. Bir şey koyunca olmuyormuş. Şunu mu koyacağım? Yo. Bak şimdi. Place the buton. Şu aşağıya gösteriyor da hiçbir şey konulmuyor. Ben bu butonu koyamıyorum çünkü buton şey abi, o değil de. Ne yapacağım ben şimdi? Şu anda uyuz oldum. 20 eksi 6 artı 4. Yani 10 eder abi. Yani 20'den 16 çıkıyoruz. 4 çıkıyor. Sonra 6 ile topluyoruz, 10 oluyor abi. Eşittir 10. Gözünü seveyim 10. 10. Neden olmuyorsun abi? 10 kere açık kapayacağız bunu. Aa! Yemin ediyorum oldu. Yemin ediyorum oldu abi. Yemin ediyorum oldu, bir dakika. Abi yemin ediyorum işte bu puzzle kralı olduk abi ya. Vallahi puzzle kralı olduk abi. Level 6 buraya koyamıyor muyuz abi buraya? Aa koy. Aa! Yanlışlıkla tıkladım. Yanlışlıkla tıkladım. Vallahi yanlışlıkla tıkladım. Bir dakika. Abi bir dakika bunu yapalım da. Ya yemin ediyorum yanlışlıkla tıkladım abi, bilmiyordum vallahi. Ne oldu lan? Ne oluyor? Bir şey oldu bu daha demin burada. Arkadaşlar yemin ediyorum yanlışlıkla tıkladım abi. Vallahi yanlışlıkla tıkladım. Dur abi yapacağım. Level 6'yı da yapacağım. Bir dakika. Şimdi. Ne oluyor? Ben buna basılı tutuyorum, bir şeyler oluyor abi. Bir dakika. Ha bir dakika. İtekliyoruz mu yoksa bunu? Şöyle. Şaka mı abi? İtekliyoruz. Mükemmel değil mi? Nerede bu? Place decay. He, onu oraya mı götüreceğiz acaba? Bir dakika. Bak şimdi. Şöyle. İtekle, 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 itekle abi. Aman abi itekle. Abi manyak yapmışlar. <clears throat> Cidden süper. Acaba bunu buraya götüreceğiz. Olacağız mı? Place decay diyor. Bize bu sünger istemiyor ki abi bu. Bak götürdüm. Bir şey olmadı. Uy, bir dakika. Abi şaka mısın ya? Onu oraya götürüp oraya çıkacaktık. Abi bir dakika. Aman abi, aman abi, aman abi. Şöyle yardır bakalım. Abi cidden süper yapmışlar ya. Helal olsun abi. Vallahi helal olsun ya. Yemin ediyorum süper abi. Git bakalım. Git bakalım. Git bakalım. Tamam buradan ben atlayabilirim. Şimdi ne çıkıyor? Sünger. Tamam süngeri de buraya koyacağız abim. Şuraya işte atıyorum. Ben atmayacağız galiba, koyacağız. Koydum. Konulmuyor. Buraya mı koyacağız? Ha buraya konuluyor. Şimdi sanırsam oraya götüreceğiz. Tamam. Aman abim. Aman abim. Aman abim. Hop. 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 İşte bu. Aman ha. Bunu nereye koyacağız? Bir dakika. Ha buraya koyacağız. Tamam. İşte bu abi. Completed. Şimdi level 7 açıldı. Biz level 7, level 6 abi biz level 5'i yaptık mı ya? Level 5'i yaptık. Bir dakika gideyim, hatta gitmeyeyim. Level 6'yı yapmadık abi biz aynen. Bak level 6 yapmadık. Dart the Bridge. He onları vuracağız. Bir dakika.
Vuramıyorum ki. Göstermiyor çünkü abi. Şöyle hop tepeden atıyorum. Aman abi tam yanına vurduk. Hop bir tane. Bir dakika hop. Hadi la. Hop. Abi düğme vurmak çok zor ya la. Uyuz oldum şu anda. Cidden uyuz oldum şu anda. Hop şöyle atsam. Okum da azalıyor abi. Vurduk mu? Yeşil yandı neyse. Hop aman abi. Hop hadi. Şuraya atalım. Şuraya atalım. Aman abi. Aman abi hadi gözünü seveyim. Hop sen de gel bakayım son okumuz abi. Hop şöyle atalım. Okum bitti abi. Reset mi yapacağım? Vallahi uyuz oldum. Aa ok veriyormuş. Tamam güzel. Onlar gitmiyormuş. Şöyle yapıyorum. Haydi abi şöyle full atıyorum. Şurayı full atıyorum abi şöyle. Yüksekten, yandan, soldan. Her türlü atıyorum abi. Aa vurduk. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Vurduk. Hadi lan. Vurduk. İşte bu kadar. Vallahi işte bu kadar abi. Yemin ediyorum 10 numara 5 yıldız. Şimdi level 6'yı bitirdik. Tamam gidelim. Level 6 is completed. Şimdi ben level 5'i bitirdim mi abi? Vallahi kafam gitti. Bir dakika gireceğim. Level 5'i tam bitirdik. Bu 10 kere şu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yok gelmiyor. Bir dakika 10 yazdıktan sonra bakacağız. 4, 10, 10. Abi uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum. Ben buraya nasıl... Abi düğmemiz zaten burada varmış. Uyuz oldum. Neden gelsin ki tekrardan? Bir dakika. Tamam. Level 6, level 7 ve level 8 abi işte bu. İşte bu abi. Color mixing. Bu ne lan? Light color, dark color. He bir dakika. Şey yapacağız sanırsam. Hani renklere göre mi ayarlayacağız? Yo. Bunları nereye koyacağız abi? Boyalı ki buraya koy. Yo bir dakika. Böyle koyamıyor muyuz buraya? Buraya koyabiliyor muyuz? Bir dakika. He. Böyle. Böyle mi yapacağız? Yo, reset diyelim bence. Bence şu anda bayağı bir yok ettik yani. Bildiğin yok ettik abi. Şimdi bak şimdi. Bunu pembe mi yapacağız? Böyle bir dakika. Böyle ve böyle. Böyle mi yapacağız? Siyah dönüşüyor. Böyle yapsak garip bir renge dönüşüyor. Bir dakika. Sanırsam o renge mi dönüştüreceğiz abi? Anladığım kadarıyla öyle. Hani oralara koyup o renge dönüştü. Bak şimdi. Mesela bunu gri koydum. Ya koydum. Beyaz ve şöyle yapsam. Bak bu renk oldu bak ben size söyleyeyim. Şimdi bu sarı ve kırmızı. Bence olmadı ama bence olmuştur herhalde, bilmiyorum. Oldu galiba. Vallahi oldu galiba. Bir dakika bunu da böyle yapıyorum.
Tıklıyorum, bir şey olmuyor abi. Böyle yapıyorum. Olmadı abi, bir şey uyuz oldum. Dark color, dark color, light color. Açık renk ve siyah renk diyor. Tamam, anladık da. He, bir dakika. Bir saniye, bir saniye. Şimdi açık renk dediğine göre böyle yapacağız. Açık renk sonuçta, hani ne bileyim. Şöyle, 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 şöyle mi yapacağız? Bence olmalıydı. Bilmiyorum, bence olmadı. Ben bunu anlamadım. Vallahi ben bunu yapamam abi. Ben çünkü bu tarz şeyler çok kötüyüm abi. Gözünü seveyim, bak şimdi böyle. Buraya koymayacağız bir kere. Şöyle bence oraya koymayacak. Şöyle yapıyorum. Bir dakika abi, tekrardan reset yapalım. Şimdi 1, 2, 5, 8. Bize 5, 6, 7, 8. Tamam. Tam buralara uyan renkler var abi. Şöyle hepsine kırmızıyı koyuyorum. Şuraya bir tane fazla kırmızı koyuyorum. Siyah koyuyorum. Beyazı koyuyorum. Buraya da sarı koyuyorum. Bence ol. Ben olsam olurdum ya. Ne bileyim, bence ben yani olurdum yani, en azından oldum derdim. Ne bileyim, oldum diye sevinirdim ya da bir ne bileyim cidden sevinebilirdim yani. Şimdi bu turuncu olduğuna göre şöyle yapıyorum. Şöyle bir tane koyuyorum. Bir tane daha mı kırmızı koyacağız? Ne yapacağız anlamadım ki. Şöyle yapıyorum. Ya mantığını anlasam yapacağım ama mantığını da anlamadığım için pek de bir şey diyemiyorum açıkçası. Şöyle mi yapacağım? Bence ol, vallahi ol bak. Bak ben olsam olmayı seçerdim. Ol yazalım. Please yazalım lütfen. Kalp atalım. Abi cidden olmuyor. Üstüne falan ben çıkıp hani böyle bir zıplasam. Ne bileyim osursam. Yani bir şeyler olmalı yani. Tıkladım. Şimdi. Dark color bu bir şey açıklıyor ama ne açıklıyor abi, gözünü seveyim ya. Etrafını mı kapatacağım? Ne yapacağım? Yani bir puzzle hareketi bu muydu? Yani puzzle'ın şifresi bu muydu? Şöyle mi yapacağım? Ne yapacağım? Vallahi uyuz oldum. Yemin ediyorum uyuz oldum. Bir saniye. Şimdi. <clears throat> Buradaki renklere göre yapacağımız kesin gibi. Bak buraya bir tane beyazı koydum. 10 numara 5 yıldız aman abi. Bir tane kırmızı koyarım. Bir tane sarıyı koyarım. Burası bence olmadı. Ben olsam olmadım derdim ve ağlardım yani. Bir dakika. Şimdi sarıyı koyuyorum. Kırmızıyı, bir tane daha kırmızı koyuyorum. Burası oldu. Ciddi söylüyorum. Tıpatıp aynı renk abi, görüyor musunuz? Tamam, burası böyle. Buraya bir tane bundan koyuyorum. Bir tane beyaz koyuyorum. Bir tane daha kırmızı koyuyorum. Burası da oldu. Ciddi söylüyorum, oldu abim. Şimdi bir tane siyah koyuyorum. Bir tane beyaz. Ben olsam olurdum. Vallahi billahi olurdum. Bak aynı renkleri yapıyorum neredeyse yani. Sıpatıp aynı. Belki %100 aynı. Ama neden olmuyorsun? Bir düğmem var olması için. Gözünü zıplıyor muyuz? Elmas batıyoruz. Sıçrıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Sıçıyor muyuz? Osuruyor muyuz? Anlamadım ki. Şu anda anlamadım. Ya cidden acaba şu beyaz alta mı koyacaktık? Bunu da deneyelim. Şimdi bunu Bunu. Bunu ve bunu. Tamam. Bunu ve bunu. Evet, gerçekten tebrik ediyoruz. Şöyle şöyle. Ben olsam oldu lan. Vallahi oldu lan. Abi. Yemin ediyorum oldu lan. Bir dakika. Abi şu anda çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Dur. Level 9. Bu ne? Final level diyor. Water H2. H2 abi. Bu ne? Tabii ki de H2O. Açıldı. Ha, şifreli, süper. The first puzzle. Maze, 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 maze. Aynen. Can teleport with Ender Chest, Ender Eye, Ender Pearl tabii ki de. Aynen. Which color not ultimate block? Hangi renk olmadı? Mavi olmadı. Gidelim. İyi ki buraya spamlıyor. Bir dakika. Red olmadı. Aynen. Şimdi. Finishing Minecraft get Iron Door. Sen bu ne lan? Tabii ki de sen <clears throat> uyuz aldım. Bir dakika. Vallahi sevindim abi ya. O garip şeyler var abi orada. Bir dakika. Enchantment. Hiçbiri olmuyor. Bir dakika. 3 tane var. İkisini şey yaptık zaten. Bir dakika. Iron Door. Bu mu? Iron Door deyince bana bir şeyler veriyor. Ha, geçiyoruz buradan. Tamam. Buraya basacağız. İtem mi atacağız? Place here. Anlamadım. Buna basınca ölüyoruz abi. Iron Door deyince bir şey veriyor. Iron Door. Iron Door. Iron Door. Iron Door. Daha fazla diamond. Daha fazla diamond. Bir dakika. Şimdi. Bir dakika. Tamam. Elması öyle yaptım. Tamam, anladım. Hemen şöyle ona bakarak yapıyorum. Şöyle. Bir dakika. Buralara elmas koy diyor. Aa, abi değişik bir şey yaptırdı. Baksana, şuradakinin aynısını yaptım. Bir dakika, bunu mu atacağım? Abi çok fail. Bir dakika, ver bunu, ver bunu, ver. Bunu buraya koyacağız. Ha, koydum. Vallahi koydum. Vallahi koydum. Hadi. Oldum, oluyor mu? Oldu mu onu bana söyle. Belki completed falan yazar insan, gözünü seveyim ya. Vallahi oldum. Thanks for feed abi, cidden çok güzeldi, bilmiyorum. Umarım yani böyle mallıklar yapmamışızdır yani, elimden geldiğince hızlı yapmaya çalıştım yani, ne bileyim. Bütün beynim böyle hıp hızlı çalıştırdım. Loading diyor. Bizi bir başka bir puzzle'a mı atacak acaba? Merak ettim, bir dakika, nereye atacak? Loading. Acaba bitirme odasına falan aslında böyle bir gaza gelelim abi. Vallahi gaza gelelim. O değil de blok çok şekil durmuyor mu abi ya? Vallahi çok şekil şimdi. Loading diyor, yükleniyor. Ne yükleniyor acaba? O bir dakika. Thanks for playing Block 1 diyor. Bunlar Block 1 oynamış sanırsam. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize bakın. Like vermeyi unutmayın. Ve hoşçakalın.